Sizlerle beraber uzun bir yılın başında on yaşına girdik artık. Vallahi güzel bir tane oyun buldum. Adı Traffic Radar. Böyle geleyim falan filan dedim şeyde falan. Gözüme bir takıldı, hemen yükledim. Var ya, bayağı bir. Daha bunda yeni başlıyorum ve hiçbir ad kurmadım. Oynayanlarınız varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Hmm, ama şu an dört. Şu an Türkiye'den başlayıp buraya kadar gideceğiz. Arkadaşlar yetmiş dokuza kadar da gideceğiz. Değişik bu ne lan? Valla biraz zor bir oyun arkadaşlar. Neden diye sormam çünkü ekranı çevirmeniz lazım. Ekran çevirmeden yapamıyorsun. Aa! Gittim. Başlayın. Gitti. Bir daha deneyeyim. Oyun biraz zor. Adam az önce orada yüzde girdim de. <laughs> Oynayamıyorum. Hmm. on altı saniyede geri gider miyiz? Gider miyiz arkadaşlar? on altı saniye. Ah! Gidemeyik. Yok gidemeyik. Gelmez. Gelmez. Gidemeyik. Gönlümde. Prolaşmaya çalışacağım. Ne yapayım, gözümü mü ayırayım? Nasıl bakacağım ona ben? Yavaşlasın hemen, ne yapayım lan? Değil mi arkadaşlar? Yavaşlasaydı. Ne yapayım? <laughs> Gel. Bas, bas. Ge ya gelme, gelme, gelme ya, gelme ya. Saniye gelip gelip duruyor ya. Geliyorum, yirmi saniyede başlıyorum zaten. Oyuna yeni başlıyorum. <laughs> Ben beyinsizim. Acaba benden daha akıllı olanlar var mı?
Arkadaşlar. Oğlum neden yapamıyorum? Bu arada bilerek bile bile çarparsanız bu arada denizin içine düşmezsiniz. Neden diye sormayın çünkü çünkü bilmiyorum. Çünkü oyun bu yani. Oyunda denize ben gördün mü denize düşemiyorsun. Saniyem ben. Saniyemiş. Run run run. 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 Tamamladık. sekiz turun sonunda artık. Aa, sonsuz. Tek yön. Sonsuz turda bir şey yapayım. Böyle bir tur atayım. Ormanlık ayı çıkabilir. Burada bu arada normalce kupa kasıyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsanız burada doğmak için de para veriyorsunuz. O yüzden onu da söyleyeyim. <gasps> Ben niye bunun prosu olamadım? Yolun ortasından şöyle gideyim. Tamam mı? Şu arabanın ardından şöyle. Bu arada bu motor motor sürmek gerçekten gerçek hayatta da zor. Yanmadım. Arkadaşlar gördünüz mü? Yanmadım. Ben valla bunu eskiden oynuyor muydum bilmiyorum. Çok çok eskiden hatırlıyor gibi. <laughs> Gittim. Boşver, kimin umurunda? Ya bas gaza. E. Neden? Neden? Yok, ben bunu başaramam arkadaşlar. Para da harcayasım yok. O para harcıyorum, boşuna harcamışım. Ay şimdi ne yapacağım? Poslama duvara gireceğim. Poslama duvara. Balıklama gibi duvara gireceğim. Ve what the? Tek elimle sürüyorum. Motoru tek elimle sürüyorum. Oo, ya çarp artık. Gir. Gir. İstemiyorum. Böyle ben kenar kenar kenar. Bir dakika.
Arabanın bak. <laughs> Gördün mü? Arabanın bug'larını buldu. Basmıyorum arkadaşlar. Geçen. Arabanın bug'ını buldum. Uy! Gördünüz mü? Hızlanarak geçtim. Şimdi dedem de yapar diyorsunuz da. Boşuna uğraşıyorum. Orasını hiç kimse yapamaz. <laughs> Şaka yaptım, yapabilir. Hoppala. Gerçek abisinin veya babasının babası olan, yani motor falan olan varsa fotoğrafını <laughs> Az önce gördünüz mü, aksiyonlu bir şey yaptım. Az önce arabalar sıkışıkken arasından geçtim. İşte farkında değilsiniz. Ya öf. Kalmazına yeni skor. Şimdi şu tarla poslama girebilir miyim? Bak yüze çıkacağım. Yüzden sonra poslama gireceğim. Ya da ben gireyim. Oğlum nasıl girmiyor lan? Maksimum hızına mı uğraşacak? yüz bir maksimum. Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Başarı. <laughs> En düşük puanlardan. Bir karakterim ben. Neyse. Ne yapacağım? Ama benim zamanım çok işim yok. Ben eskiden zaman ben bu eskiden bu oyunu oynuyordum. Var ya. Eskiden ben şu şu şeyden kaç kaç bin kaç bin şey gidiş yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Kaç bin gidiş dediğinize sormayın. Vallahi bildiğiniz altmış dokuz bin metre gidiş sağladım. Size yüz yüz saniye veriyor. yüz saniye içerisinde ne kadar hızlı gidebiliyorsanız gideceğiniz. İşte o zamana kadar da öyle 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 şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu oyunda da bu eğlencesi katıyor.
Varsanız ben de yani biliyorum. on sekiz saniye gitti. Arkadaşlar bunu tamamlayınca mümkün şu an.
Tamam. Ben
Tamam dedik.
e,
Ne yapacağım lan?
Hangi e,
Enerji kıl. Kıl payı geç. On, onu nasıl tamamladım lan ben?
Ben çok
On tane aracı ben nasıl kıl payı geçebilirim?
e, eğer ki
Arkadaşlar bir şey ben on tane aracı nasıl geçeyim?
ben gene
Ben de ara, ara sürmeyi bilmiyorum.
e, kendi konuşalım. Maaş e, şimdi on yedisi on dokuz veriyor.
Hmm. Bu motor oyun mu? Şimdi anlamayacağıma göre bunu tutuşma yapacağım. Ne yapacağım?
iki bin lira veriyorlar, yirmi dört fazla veriyorlar.
Hmm. Bunlar sadece bir can. Yani bir defa doğabiliyoruz. Arkadaşlar şu öbür motoru
Veriyorlar. iki bin lira fazla veriyorlar yani.
motora bak. İki can. Oh my god. Şu motora bak.
Emek
Bu ne lan?
konuşalım.
Bu ne?
O zaman da bekliyorum yani.
Motoru ben istiyorum. Bunu bana ver.
Olur.
Parası para vereceğim.
Cumartesi gelsin.
Neyse. Tamam.
Görüşürüz. Sağ olun.
Senin bir milyonunu. Abi bana bunu versene. Gel. Oğlum. Yeni motorumuz oldu. Yaşasın. Ya neden beyaz ya? Şimdi çarpacağım, kirlenecek ya. Ama iyi basıyor. Bu çok basitmiş lan. <laughs> Bakın arkadaşlar, artık bunun kafaya takmaya gerek kalmadı. Artık kaç basıyorsam. Oo.
Orayı tanıdın mı?
İyi bastım. İyi. Neden? Neden?
Tam senin senin gibi.
Bana iki bin lira versene ya. Kariyerimi çalıştırmaya çalışıyorum burada. E bir beş bin yapalım da güzel.
Ne oldu bu?
İşte var ya lan. Bir daha duraklama. Arkadaşlar biz sıçtık. Korktum lan. Hadi. Oğlum daha şuraya bile gelmedim la. Ve o poslama girdik oğlum. Hayırdır oğlum. Benim daha yirmi iki saniyem var. dört combo. beş combo.
Ne oldu?
Oo, oo, gördünüz mü? Neden mavi ay var üstümüzde? Ben beyinsiz miyim? Üstümüzde neden mavi ay var? Maki yok mu? Ya yeter ya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şimdi Neden bu kadar başarım verdiniz bana? Ben bunu hak etmiyordum. <laughs> Bir daha gir, bir daha. Bundan sonra görevlerle uçacağız siz arkadaşlar. Bip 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 bip. Az önce bir de geç başlamıştık değil mi arkadaşlar? Uy! Neyse.
Tamam bir şey getirme.
Diyeceğim bir saniye de oraya biz eh, yetişiriz de. Bassana. Arkamdan ne yapıyorsun? Arkamdan biri bana böyle şey yapıyor. Neyse. Boş verin arkadaşlar siz. Aa, sapladı. Uh. Ölüyordum dayı, ne yapıyorsun? Sen şurada ölmüştük. Ben neden böyle anırıyorum? Zaten kaybedeceğim. Ne oldu? Zaten kaybedecektim. Uy, motor kayması. Twerk at motor. Motor motor. Bu arada bu motorun şeyini azaltıyor. Böyle böyle sağ sol oynayınca. Şu an şu anda oh my god. What the? Need for skip away. Skip, skip. Run bro, bro run. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi. Döner kebap nacho. İmam Masi. İmam nacho. Döner kebap nacho. Gördünüz mü? Bak. Gör, gör. Az kalsın bozum araç. Aracın şeyine giriyordum.
O da bir şey
Döner kebap nacho.
Mübarek masalları yapıyorlar.
İmam mani imam nacho. Döner kebap nacho. İmam nahi imam nacho. Döner kebap nacho. Senin ben ağzına burnuna bir bir saniye vereydim bari ya. Bir saniye de oraya ben giderdim. Ya.
Kebap nacho. Amani nacho.
Biraz bağlayabilir,
Oğlum neden biz hep oradan falan gidiyoruz, buradan gitmiyoruz? <gasps> Hayır, yanlasaydım, yanlasaydım ucuzdu, yanlasaydım ucuz. Yanlasa ucuz, yanlasa. Ne yapıyorsun lan?
Kimse
Bas, bas. Devam et. Oğlum, yavaş bir çarpışta adam havaya uçabilir mi? Tesadüf mü? Arkadaş desa, desa, tesafüt. Ama söyleyemiyorum ya. Ana. Tesadüf mü? Al işte ya.
Zehir almış Osman.
Ne yapabiliriz? Hmm.
O panzehirini sürecek. Ayağa kalkacak. O panzehir dediler.
<laughs> Mağazaya girelim. Diğer oyun. Aman. Aman dokunmayın ben. Kariyerde son bir kez daha denemek istiyorum. Bu sefer böyle e, dikkat dağılmasın diye biraz konuşmamaya çalışabilirim. Al. O yüzden. O... Oğlum gördünüz mü? Yeşil ay. Biraz konuşmamaya çalışacağım.
Benim işte o yüzden niye
<gasps> Ucuz. Arkadaşlar bu arada yüz on beş basıyorum. Onu da söyle. Nereye uçuyorsun abi abla? Nereye uçuyorsun? Gel gir gir gir. Ben de herhalde parasınızsız. Dayı ne diyorsun sen ya? Dayı abi abla ne diyorsun sen? Gözünü şey. <gasps> Bak. Araba senin var ya.
Olmaz. Olmaz olmaz.
Yavşama yavşama yavşama.
Bir daha. Ne
Adam bana ama yavşıyordu saymam ya. Adam bana yavşıyor ya. Böyle işinde seninle. Bir daha deniyor. Çekil çekil. Tamam. Korona bun, buna işe yarıyor.
Değil mi?
<laughs>
Ama korkuyorlar.
Konuşmadığımda şans getiriyor.
Alamıyorlar.
Konuştum yüzde yüz yetişmeyecek. Kapak! Oha! Yine arabamı görmeyi miyim kanki? Yine arabamı görmeyi mama? Yine motor olmazsa ya. Neyse arkadaşlar, bu kadar gerçekten çok fazla oldu. Yeni araba, yeni motor falan aldık. Gördüğünüz gibi o kadar fazla, yani üç tane motor aldık. Eskisinde bu, sonrasında bu, sonrasında bu. Valla bunun videolarını çekmeyi düşünüyorum. Valla sözüm size otuz sekiz bine kadar ulaşmam.
Babalarına
Lütfen bana abonelere yağdırın. Bir milyon plaketini alayım. Var ya gerçekten. Arkadaşlar lütfen beni <clears throat> her türlü böyle beğeniler yağdırın. Ben istediğiniz her şeyi bile yaparım arkadaşlar. PlayStation bile alırım abi. O kadar da abartmıyorum da. Alırım mı alırım.
Yani ne diyeyim ha? Yani siz de aboneleri yağdırın yağdırın derken aman ben yağdırmayayım diyen kişinin dediğini yapmam arkadaşlar. Sen benim ilk önce dediğimi yap, ben de senin dediğini yapayım arkadaş. Kanalıma abone olup like atmayı unutma. Görüşürüz ve bay bay. İyi.